Hadi hadi koş. Koş oradan çık anneciğim hadi. Şu büyük kaydırağa gel Buğlem. Gel buradan çık. Şu büyük kaydırağa gidelim hadi. Koş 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 koş. Koş. Yine dağıtmışsın buraları annem ya. Aferin sana. Harikasın. Çık bakalım, ben de geliyorum. Ya Buğlem burası çok güzelmiş ya. Çık bakalım. Çık bakalım. Bundan mı kayacaksın? Aa, kapalı kaydırak. En sevdiğim Buğlem. Hadi kay bakalım, ben de geliyorum. Dur. Ya ben de geleceğim, bekle. Bekle, geliyorum. Geldim. Hadi bakalım. Gel hadi. Buradan çıkıyoruz, gel. Gel. İstersen oradan geçelim anneciğim.
Yok.
Oradan da çıkabilirsiniz. Şuradan. Şöyle. Çıkıyorum seni. Hadi gel. Hadi gel bakalım. Hadi sarı kaydıraktan mı kayacaksın? Hadi kay bakalım. Yavaş yavaş yavaş. Dağıttım bütün topları. Hadi koş. Koş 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 koş. Şuraya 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 böyle. Buradan çıkıyoruz. Hadi koş koş. Buradan buradan. Hadi kay. Koş bakalım, koş bakalım.
Anne
Sana top attım bak. Sana bir sürü top attım.
oradan değil.
Bu kaydıraktan mı?
Anne buradan değil. Orada yollar var. Zıplayın.
Oradan gel o zaman. Buradan geç, buradan geç, oradan gel. Hadi bakalım. Hadi bekliyorum seni. Geç de gel. Diğer tarafa gitti. Neredesin Buğlem? Aa, teyze geliyor, bekle. Ben sana top atıyorum bak. Bak sana top atıyorum bak. Oo, yavaş yavaş yavaş. Hadi gel. Gel bakalım neler var daha burada Buğlem, gel.
Neler var acaba?
Gel zipline'a gidelim, orada zıplayalım biraz, olur mu? Hadi gel. Hadi koş.
Gideyim.
Hadi koş.
Beraber.
Her şey beraber. Hadi çık.
Beraber. Beraber.
Ya çok güzel Buğlem ya. Aferin benim kızıma. Ne yapıyorsun Buğlem öyle? Güzel atla anneciğim. <laughs> Çıldırdı Buğlem.
Ben buradayım.
Hadi zıpla bakalım. Zıpla zıpla zıpla. Ya oturarak zıplıyor ya. Çok yaramaz bir çocuk olmuş Buğlem ya.
Hayır.
Öyle mi zıplasın teyze de?
Karnım ağrıyor.
Öyle zıplarsan karnın ağrır tabii. Yavaş yavaş zıpla. Hadi. Sonra da gel başka bir şeye binelim. Aa tırman. Gel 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 buradan tırmanalım Buğlem. Bak burası çok güzel.
Bardaktan kaymak istiyorum.
Bak.
Ben
Annem onun koruması yok ama gel buradan tırman gel.
Evet. Buradan tırman. Hadi ben
Gel bakalım yapabilecek misin?
sıkı sıkı tut.
Hadi bakalım. Çok güzel.
Hayır, yukarıya tutacaksın.
Tutun. Evet. Kendin tutuna tutuna. Yukarılardan tutuna tutuna çık hadi.
Aferin.
Hadi bakalım. Aferin sana Buğlem. Ya Buğlem tırmanmayı da öğrenmiş teyzesi ya.
Evet.
Gördünüz mü? Çok güzel. Oo, Buğlem en tepeye çıktı.
İndireyim mi şimdi?
Hadi şimdi in. Yavaş yavaş aynı şekilde in.
Adımımızı aşağı atıyoruz. Korkmuyoruz. Aferin. Diğerini.
Aferin sana.
Sonra bir diğerine. Evet. Aferin.
Nereye?
Evet. Şimdi Buğlem toplarla birlikte. Astronot mu oldun Buğlem sen?
Evet çocuk ama uzayda
Evet, uzaydayız şu an. Aa, kimse yok mu uzayda? Hemen yardıma gelmem lazım Buğlem. Sen toplarla oyna, ben bir kapı bulmam lazım. Kapı nerede Buğlem? Uzayın kapısı nerede? Aa, buradaymış. Hemen geliyorum.
Hadi bakalım zıpla Buğlem. Hadi kay da gel. Oo çok güzel.
Aferin, çok güzel oldu.
Bir daha bir daha hadi bakalım. Hadi bir daha top havuzuna atla gel. Gel top havuzuna atla gel.
Hop. 2, 3.
Çok güzel. Başka ne yapalım Buğlem? Gel seninle oradan geçelim. Gel beraber hadi.
beraber.
Hadi beraber.
Bak kardeş de gelmiş.
Ay terlik zıplan geri getiremiyoruz
Aa,
Orada güzel var.
ya. Evet.
çok güzel.
Çok güzel anneciğim ya. Diğer tarafa da geçelim tamam mı? O oyun salonuna da geçelim. Orada da git birazcık oyna. Tamam mı? Zıpla şimdi. Şimdi zıpla. Birazdan diğer tarafa da geçeriz, şey yaparız. Orada da oynarsın. Buğlem gel. Gel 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 saklanalım gel. Gel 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 gel. Teyzeyle saklambaç oynuyoruz. Gel gel gel. Saklan saklan gel. Gel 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 gel. Gel burada saklan. Bakalım teyze seni bulabilecek mi?
<laughs> Ya Buğlem teyzesiyle saklambaç oynuyor ya. Hadi şimdi sen say Buğlem. Teyze saklansın, sen say.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 16, 8.
Acaba nereye gitti teyze? Nereye gitti? Bul bakalım. Buğlem. Teyze nereye saklandı acaba? Buğlem. Buldun mu teyzeyi? Sobele hadi sobele. Sobele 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 sobele. Aa, Buğlem kazandı.
Fark ettim. Buğlem kazandı.
Hadi sen saklan şimdi. Biz sayalım. Saklan anneciğim, saklan saklan. Saklan, çıkma sakın, tamam mı? Teyze gelecek şimdi, seni bulamasın. <laughs> Teyze seni bulamasın anneciğim.
Buğlem'i gördün mü?
Yok hiç göremedim ya. Acaba nereye kayboldu?
Yoksa uzaya mı?
Aa! <laughs> Yakalandım Buğlem ya. Teyze gördü seni ya. Hadi koş hadi koş.
Lazım. Neresiydi? Aa, burasıydı değil mi?
Şimdi Buğlem saysın.
9, 10, 16, 7, saklanmaya evet.
Saklanmayan ebe, evet. Acaba teyze nereye kayboldu Buğlem yine? Hani nerede teyze, nerede, gel. Buldun mu teyzeyi? <laughs> Hadi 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 sobe.
Kazandım yine.
Gel bakalım, nereye gireceksin, buraya mı? Hadi koş koş koş. Top havuzuna mı?
İlk kazanan Buğlem.
Ama şuraya gitseydin ya.
Buğlem gel böyle yapalım. İlk kazanan top havuzuna atlasın, olur mu?
Aa, ilk gelen, evet, hadi gel. Hadi koş. Koş teyzenin yanına, koş koş koş.
Hadi ben ilk kazanacağım. Seni ben iteceğim.
Hadi gel.
Bekle. Bekle şimdi geliyorum.
Hadi gel gel gel, çabuk gel. Gel biz de gidelim teyzenin arkasından, gel. Çabuk çabuk. Teyze gidiyor ya. Teyze kazanacak Buğlem ya. Ay teyze kazanacak Buğlem ya. Aa, Buğlem geçti. Buğlem kazandı. Atla top havuzuna atla hemen, gel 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 gel. Aferin Buğlem'e. Buğlem kazandı. Gittin annem ya. Ya ben buradan geleceğim. Tamam durun.
Evet, kişilik kaydırağımız. Yerleri.
Dur. Hiç de kaydırak sevmem ama durun. Sizinle kayacağım ben.
Tamam.
Hadi gelin bakalım. Siz kaydınız, ben kayamadım. Hadi gelin beraber kayalım tekrar. Aha geldiler. Hadi bakalım. Hadi 1, 2,
2, 3.